Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Oynuyoruz kanalından Berke. Bugünkü bölümümüzde sizlerle Clash Royale oynayacağız. Bir saldırı yapalım. Şimdi ordum şöyle Goblin fıçısı, dev, balon, öfke, barbar, bomba kulesi, oklar, prens. Ses diyebilseydim keşke. Aa, ana bu ne? Ana ana. Tamam arkadaşlar, büyük ihtimalle yenileceğim yine be Berke Show. Yenilmeleri doyamıyoruz. Kalp kırılmasına doyamıyoruz. Hiçbir şey doyamıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya bir bomba kulesi koyacağız. Ve barbarlar o ikisi. Şu ikisi zıpıtı çıktı, zıpıtı çıktı, zıpıttan çıktı. Şimdi o ne koyabilir? Şöyle bomba kulesi. Ok. Hop. Barbarlar. Merhaba canım. Ben amcanım. Merhaba canım. Ben amcanım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Çemberimde doya doyamadım. Doya doya. Ya arkadaşlar, prensin en güzel yok etme taktiği geriye çekmek. Hızlanmışken en hızlı boşuna gidiyor. Yani çok güzel bir taktik. Ben onu kullanmıyorum. Direkt barbarları kullanıyorum. Ama asıl o taktik. Ona internet gidecek. Duvara yapış. Buna gitti. Gitti gençler. Gene bir Berke Show. Gene bir Berke Style. Zıpıt çıktı, zıpıttan çıktı. Şimdi kendimi öldüresim geldi. Zıpıt çıktı, zıpıttan çıktı. Ya bu arkadaş bu nedir ya? Ok, at oku. Abi ya internet yok adam. Ya adamın savaşı yenmesi adil mi değil. Ha prens geliyor. Ha nanayı yedik. Tövbe tövbe. Şimdi görürsün lan. O style'ı yapacağım. Zıpıt çıktı style. Oh, zıpıt çıktı, zıpıttan çıktı. Lan. Sen istedin değil. Ya. Ya. Bu nasıl bir şey ya? Öldürmek istiyorum yani. Hayatımda bu kadar kötü internet görmedim arkadaşlar. Şimdi bir Berke style. Zıpıt çıktı, zıpıttan çıktı. Lan, en sevdiğim taktiği yapıyorum. Ama silahşör oraya aldı lan. Aa. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır, durun lan. Dur. Hayır. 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 İyi oynadım. Ya maç gel lan, ben internetim varken yemez ama. Bazı günler çok kötü çıkıyor. Bazı günler çok iyi. Şu desteği yapacağım. Eski destem. Ben bundan vazgeçmem. Bu sevda bitmez. Destesi. Silahşör kullan. Bomba kulesinin yerine. Yavru ejderha kullan. Çemberimde. Bu desteğiyle büyük ihtimalle internette bir sıkıntı yaşamazsa maçı alırız. Ha, 4 level geldi. Demeyin, demeyin. Harcarlar. Bu desteğiyle şu savaşı alacağım. Görün, izleyin. Alamayacağım. Görürsünüz. Ben size görürsünüz diyorum valla. Şuradan biri dev iskelet. Bana koymuyor ya. Hayat bana koymuş. İnternet koymasa ne olacak? Bu sevda bitmez. Bu sevda anca. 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 Bu sevda bitmez. Bu sevda anca. Bu sevda bitmez. Tamam, o kule GG bay bay. Ona değil. Adamdaki şansa bak. Hadi patla patla. Patla bebeğim. Yeah. Yeah. Oh, oh, petito. Eğlence başlıyor. Ha, yavru ejderha. Bakın internetim olunca gayet güzel bir şekilde alabiliyorum. Merhaba goblinler. Hadi vur oraya. Bir tane daha vur. Vuramadım. Yazıklar olsun. Balon. Balon gene ününü gösteriyor. Orayı 870'e düşürdük. Şimdi 10x 21x'in müthiş bir taktik yapıp ikinci yıldızı alacağım. Mı mı mı. Her şey mı'ya bağlıdır arkadaşlar. O ses benden mi çıktı? O ses Türkiye. O ses I am. O ses I am ben. Tamam. Bakın şimdi en sevdiğim taktik geliyor. Bak. Oo, başladı Chelsea abicim. Abicimiz Chelsea'ye bağladı.
Şimdi I am 40. I am let's go. O Okşov. Keşke bombayı bir düzene göre patlatabilseniz. Ne kadar güzel olurdu. Full Chelsea oynuyoruz arkadaşlar. Merhaba. Ya internet gitti ya. Arkadaşlar bu savaşı da kaybettik. Ya. Arkadaşlar ya. Allah. Ya bu ne ya? Al, al. Al kuleyi senin olsun. Ben mi kazandım? Oo, internet gitti. Arkadaşlar tabletimi fena şekilde vurdum. Şu an tabletim ön kırık. Yere attım, o yüzden patladık gitti. Bir tane daha yapıştıracağım arkadaşlar. Geliyor. Oh çok güzel. Çok güzel. Bir tane bindik. Oh mis mis. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmek üzere, biraz sinirlendim. Şu an atasım geliyor. Ya nasıl gitmek? Ağlamak istiyorum. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Moralim çok kötü.